Çok zor bir sezon geçirdik. Takımlar fazlalaştı biliyorsunuz. Bununla beraber pandemi dönemi, sıkışık takvim, gerçekten futbolcu sağlığının zorlandığı, teknik ekibin, yöneticilerin, tüm takımların yöneticileri, teknik ekipleri, futbolcuları çok ciddi eforlar verdiği bir sezon oldu. İyisiyle kötüsüyle son haftaya geldik. Son hafta itibariyle de gerçekten inanılmaz bir çekişme. Bugün elimize kadar bitirme fırsatı geldi. Birçok kez gelmişti. Maalesef değerlendiremedik. Göztepe maçına kaldı inşallah şampiyonluk. Şimdi Cuma günü İzmir'e gidiyoruz. Cumartesi ve Salı günü üç gün arayla dört gün içinde iki tane maç ve iki tane kupa var Beşiktaş'ı bekleyen. Her şey bizim elimizde bugün itibariyle. Ben Beşiktaş camiasına, Beşiktaş taraftarına buradan seslenmek istiyorum. Gerçekten büyük bir emek veren bir takım var. Zorluklarla mücadele etmiş bir başkan ve yönetim var. Hiç merak etmesinler. Ben gerçekten Beşiktaş takımının, bu oyuncuların lig şampiyonluğunu hak ettiğini düşünüyorum. Bütün kamuoyu da böyle düşünüyor. Bugün olmadı ama hala avantaj bizde. Cumartesi günü bu takım inşallah şampiyon olacak Allah'ın izniyle. Biz inancımızı hiçbir zaman kaybetmedik. Az önce de soyunma odasında hocamızla da konuştuk. Oyuncularımızın da morali yüksek. Bugün iyi oynadık diyemem ama sonuçta bir doksan dakika var. Ucunda da bir kupa var. Ben Beşiktaş'ın bu oyuncuların, buraya kadar bu işi getiren oyuncuların ve teknik ekibin bizim söylediğimiz sözleri yere düşürmeyeceğine inanıyorum. Allah'ın izniyle bizim sözlerimiz yere düşmeyecek. Ben buna inanıyorum. İnşallah şampiyon olacağız. Avantaj bizde. Cuma günü inşallah güzel bir yolculuğa çıkacağız. Beşiktaşlar buna inansın. Teşekkür ediyorum. Ali Palabıyık bugün, ona da değinmeden edemeyeceğim. Varda da Ümit Öztürk. Bu isimleri zikrediyorum. Ama sanmasınlar ki tekrar verilsin diye zikretmiyorum. Onu da bir not edelim. Çünkü tarihte ilk defa biz bunları da yaşadık. Üst üste hakemler verildi maçımıza. Burada Necip'in kafasına uçan tekmeyle gelen oyuncuyu kırmızı kartla cezalandırmayıp ve VAR'da da bunu uyarmayarak, ki daha önce V A R hakeminin adı zikredilmişti. Maçlarını istemeyenler olmuştu. Buna rağmen bugün ilginç bir şekilde V A R'a çağırmadı hakemi. Belki o an bir kırmızı kart olsa maçın rengi de değişebilirdi. Ama biz artık bahanelere arkasına, bu, bu tarz hakem hatalarının arkasına saklanmayacağız ya da konuşmayacağız. Son maç doksan dakika alıp şampiyon olacağız inşallah.
Teşekkür.
Sağ ol.
Teşekkürler. Abi çok teşekkür ediyorum ya. Şu benim abi.
Rica ederim.
Şu mu senin?